Selam arkadaşlar, 11. sınıftan bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Sorumuzu durdurduk, çözmeyi denedik. Şimdi de hep beraber çözüyoruz. Cevaplarımızı yorumlarda belirtelim bakalım gerçekten doğru yapmış mıyız? Burada bize parabolden bir soru vermiş arkadaşlar. Paraboldeki soruları unutmayalım. 11. sınıfta geliyordu ama 10. sınıfta asıl konunun kısmını 10. sınıfta görüyorduk. Yani 10. sınıftaki ikinci derece denklemlerimizin iyi olması lazım ki 11. sınıftaki parabol sorularını çözebilelim. Bu durumda 10. sınıftaki ikinci derece denklem bilgilerimizi kullanacağız sık sık 11. sınıftaki bu konu içerisinde. Burada da bize parabolün tepe noktasını sormuş. Burada 10. sınıftan bir bilgi gerekmiyor. Şu bilgi gerekiyor sadece. İkinci dereceden genel bir denklemi ax kare artı bx artı c eşittir 0 olarak biliyorduk. Buradaki x kare, x ve sabit a'lar, b'ler, c'ler birer katsayıydı. Önemli olan burada ikinci derece denklemi belirten x karenin olması. Bunun katsayısı 0 olamazdı ama diğerleri 0 olabilirdi. Önemli olan burada a, burada 0 hariç herhangi bir sayı olabiliyor. Herhangi bir reel sayı olabiliyordu. Bu denklemin genel haline göre de bir parabolün, yani ikinci derece bir denklemin tepe noktasını T, R'ye K olarak belirtecek olursak, yani apsisi R, ordinatı K olarak belirtecek olursak apsisini yani R'sini eksi B bölü 2A olarak buluyorduk. Eksi B dediğimiz burada eksi formülde vardı. B dediğimiz burada bu ikinci derece denklemin x'inin katsayısıydı. A dediğimizde x karesinin katsayısıydı. Bu durumda yerine yazacak olursak bize denklem olarak 4x eksi x kareyi vermiş. Eksi x'in önündeki katsayı dikkat edelim. Eksi 4 bölü 2a. A da x karenin önündeki katsayıydı. Yine dikkat, eksi olacak. Eksi 1 olacak. Yani 2 çarpı eksi 1'den eksi 4 bölü eksi 2 2 olacaktır tepe noktasının apsisi. Ordinatını nasıl buluyorduk peki? Ordinatını da verilen denklemde bize parabolün denklemini vermişti. Orada yerine yazarak k'sını yani ordinatını da bulabiliyorduk. Burada f gördüğümüz yere 2 yazacağız. 2 yazarsak 4 çarpı 2 eksi 2'nin karesinden 8 eksi 4 olacaktır. Ordinatını da 4 olarak bulacağız. Bize de bunu soruyor zaten. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.